Değerli milletvekilleri, Rusya'nın bu durumu ortadayken Türkiye'nin güvende olduğunu kim iddia edebilir? Putin'in kafasındaki Rusya'nın eksik parçalarının Kars, Erzurum ve Ardahan olmadığını kim rahatlıkla söyleyebilir? Bugün bölgemizdeki tüm bağımsız devletler bu soruyu ülkeleri için soruyorlar. Ve herkes Putin'in idaresindeki Rusya nedeniyle güvenliğinin tehlikede olduğunun farkında. Bunun farkında olmayan ve Rusya'nın bu halinden memnun olan tek bir bölge ülkesi var. O da maalesef Türkiye. Mevlana diyor ki, kuş avlamak isteyen kuş taklidi yapar. O nedenle Rusya'nın mevcut durumundan memnuniyet duyanların, Türkiye'nin Rusya ile giriştiği asimetrik ilişkiyi destekleyenlerin, Ukrayna'da zulüm sürerken Rus televizyonlarında yorumculuğa soyunanların, kendilerine milliyetçi diyerek milli güvenlik konularında ahkam kesmeleri beni hiç de şaşırtmıyor. Halbuki ortada çok açık bir gerçek duruyor. Karşımızda bölgesindeki ülkelerin sınırlarını, bağımsızlığını ve siyasi egemenliğini tanımayan, bunu da açıkça beyan eden bir Rusya var. Aklı başında insanlar tarafından yönetilen her devlet, eğer bağımsızlığını ve egemenliğini Rusya'ya karşı korumak istiyorsa belirli adımlar atmalıdır. Ancak üzülerek söylüyorum ki Türkiye bu adımları atamayacak kadar Rusya'ya bağımlı hale gelmiştir. İki ülke arasındaki ilişki dengeli ve simetrik değildir. Bu ilişki Rusya lehine asimetrik bir ilişkidir. S-400'lerden Suriye'ye, Akkuyu'dan turizme kadar hemen her alanda bu asimetrinin Türkiye'yi düşürdüğü kırılgan durumun yansımalarını görüyoruz. Bakın size hemen bir örnek vereyim. Geçen hafta Sayın Erdoğan çıktı ve Ukrayna krizinde NATO'yu göreve çağırdı. Ukrayna'ya daha fazla destek olmuyorlar diye NATO ülkelerini eleştirdi. İçeride de gazetecilere demeç verdi. Aynı günün akşamında ise Strasbourg'da Rusya'nın Avrupa Konseyi'ndeki üyelik haklarının askıya alınmasına dair bir oylama vardı. Peki orada ne oldu? Sabah Rusya'yı eleştiren ve batılı devletleri göreve çağıran Sayın Erdoğan, aynı günün akşamı konseyin 47 üyesi ülkesinden bir tek Ermenistan'ın Rusya'ya destek olduğu oylamada çekimser kaldı.
Aynı gün işte size AK Parti iktidarının dış politikada memleketimizi düşürdüğü kırılgan durum. Türkiye gibi zorlu bir coğrafyada yer alan bir ülkede denge politikası yapabilmek maharet ve liyakat ister. Ancak AK Parti iktidarları döneminde ikisi de maalesef kalmadı. O nedenle denge politikası yapalım derken Türkiye'yi ve dış ilişkilerini dengesizliğe ittiler. Oysa yapılacak basitti. Bu oylamada Türkiye'nin yalnız kalmasına sebebiyet vermeyecektiniz. Çünkü diplomasiyi Türkiye'yi uluslararası alanda yalnızlaştırmak diplomasi değildir. Değerli dava arkadaşlarım, artık tüm dünyada yeni bir dönemin başladığına inanıyorum. Memleketimiz badireler coğrafyasında badireli zamanlara alışkın bir ülkedir. Ancak bizler yaşanan bu badirelere sadece milletimizi, topraklarımızı ve egemenliğimizi korumak ve kollamak adına müdahil oluruz. Çünkü biliriz ki bu prensibe bağlı kalınmadığı zaman galip kahraman olma hayalleri süratle galiz kahramanlığa dönüşür. Tarihimiz bunun nice örnekleriyle doludur. Ve şanlı tarihimiz havanda su dövmenin yeri değil, ders alıp gelişmenin mutfağıdır. Nitekim Lozan'ı ve Montreux'ü imzalayıp Anadolu ve Trakya'nın tapusunu milletin evrakı metrukesine koyanlar, barışın bedelini unutmayalım diye yurtta barış, cihanda barış demişlerdir. Devlerin karşısında bu toprakların genç fidanları başkalarının ütopyaları uğruna toprağa düşmesin diye ne başkasının bir karış toprağında gözümüz var ne de başkasına bir karış toprak veririz demişlerdir. Buna da uymuşlardır. Ama maalesef Türkiye böylesine hassas bir dönemde burnunun ucunu bile görmekten aciz olduğu halde görmediği ufkun ardındakilerin masalını milletine anlatma cüretini kendinde hak gören laf ebeleri tarafından sevk ve idare ediliyor. Öyle ki Birinci Dünya Savaşı'nın yangınının küllerinden bir memleket kuranların hakir görüldüğü, İkinci Dünya Savaşı'nın yangınını bu memlekete sıçratmayanların basiretsiz bulunduğu bir acayip delilik hali, hani iki ayyaş deniliyor ya, ondan bahsediyorum. Kimse de sesini çıkarmıyor ya, ondan bahsediyorum.
Birinci ayyaş küllerinden ayyaş dedikleri, birinci ayyaş dedikleri Birinci Dünya Savaşı'nın küllerinden bir devlet, bir ülke kurdu. Anadolu'nun her evinde en az iki gencimizin, iki erkeğin şehit olduğu bir dönemden bahsediyorum. Dünyanın her yerinde savaşıp kalbi yorulan bir milletten bahsediyorum. Havza'dan Amasya'ya giderken otomobilin tekerleği patladığında onun tamiri için beklerken çift süren bir çiftçinin yanına giden Gazi Mustafa Kemal der ki, İzmir işgal edildi. Efendi, sen çiftini sürüyorsun. Haberin mi yoktur? Yoksa nedir? Der ki, bey, beyim, haberim var. Ama oğlum Yemen'de, özür dilerim, oğlum Çanakkale'de, abim Yemen'de, Sarıkamış'ta ailesinin erkeklerini sayar. Her bir savaşta evinden bir erkek şehittir. O da gazidir. Der ki bu kadar erkeğin evladı ayalı bana bakıyor. Bu topal ayakla kırık kola bakıyor. Bu gariban öküze bakıyor. Onun için bu tarlayı sürmek zorundayım. Buradan ürün üretmek zorundayım. Hele İzmir'deki işgalciler gelsin tarlamın sınırına, o zaman bakarım. Bunu diyenden, bunu diyen o çiftçiden, o köylüden yıllar sonra Afet İnan Gazi'ye sorar. Ne olmuştur? Der ki Sakarya'da şehit düştü. Tamam mı? İşte bu devlet, işte bu devlet, bu akılla, bu vicdanla, bu yürekle kuruldu. Ayyaş dediğiniz buydu. Utanmadan, utanmadan anasına genel evde çalışıyor dediniz. Ayıp, ayıp, ayıp. Lütfen. İkinci ayyaş, ikinci ayyaş, İkinci Dünya Savaşı'na sokmadı bu ülkeyi. Bir gencinin burnunun kanamasına müsaade etmedi. O ayyaş dediklerinizin Atatürk'ün ailesini tanıyordu benim ailem. Bilir misiniz? Her savaşta oğlunu takip eden Zübeyde Hanım, o genel evde çalıştığı söylenen ve bu ülkede kimsenin kılının kıpırdamadığı Zübeyde Hanım, bütün akrabalarıyla, bütün tanıdıklarıyla Fetih Suresi, Ya Fettah ve Ya Hafid okurdu, biliyor musunuz? Rıza Nur'un hatıratına bakın. Rahmetli İnönü'yü hiç sevmezdi.